Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Bugün sizlerle ve abimle birlikte suçluları tutukluyoruz.
Merhaba. Tutukluyoruz, kutukluyoruz, putukluyoruz, her şeyi yapıyoruz.
<laughs>
Onları hapse tıkıyoruz.
Ama videoya başlamadan önce arkadaşlar videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman hemen başlayalım.
Unutmayın.
Hemen başladık arkadaşlar.
Başladık Yağmur bak.
Şu an karakterimizi seçiyoruz.
Değiştirdim, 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 değiştirdim.
Aa, yeşil bile var.
Hangisi sarı olsun mu Yağmur?
Sarı, sarı bence de güzeldi.
Sarı bence de güzel. O zaman kız olsun, kızı seçtim.
Kız olsun, kızı seçiyoruz. Arkadaşlar gerçekten çok güzel olduk.
Seçtim Yağmur.
O zaman devam ediyoruz.
Başlıyoruz, hemen başlıyoruz. Merhaba, adım Tim Cruz. Pasaportuna bakalım. Hank Gonzales'miş.
Yalancı, yalancı.
Yalancı.
İsmini yalan söylüyorsun. <laughs> İsmin yalan.
Evet, yanlış bilgi.
Hemen çiz abi üstünü.
Yanlış bilgiyi çiziyorum Yağmur.
Çiziyorsun şöyle.
Çizdim, evet.
Gerçekten çok iyi polisin.
Tutukladım. Tutukladım. Hop hop üstüne patladı.
Tutukladık, çat çat çat. <laughs> Gerçekten çok iyi gidiyoruz.
Çok güzel. Evet, sıradaki.
Hey, adım Jackson Moore.
Jackson Moore doğru.
<laughs>
Doğru. Jackson Moore tıkladım.
Aa, ablaya bakın arkadaşlar, farklı bir tır.
Adım Marie Johnson. Marie Johnson. Ivana Tinkle yazıyor. Yalancı, yalancı, hemen tutukladım. Ivana Tinkle'ı da çizdim. Tutukluyorum Yağmur. Yağmur tutukladım.
Tutukla tutukla.
Tebrik ederim.
<gasps> Bir saniye, bu sefer farklı tutukladılar.
Aldık hemen.
Aa, başka bir yere götürecekler herhalde arkadaşlar.
Kelepçeyi koydu hemen. Koydu. Evet Yağmur. Şimdi X-ray'deyiz Yağmur.
Şu anda da gerçekten çok heyecanlı başlattık.
Başladım.
Evet, adam şu an arkadaşlar X-ray'den geçiyor.
Jit diye aldı.
Bu adam doğru söylemişti.
Üzerine ellerimizle arıyoruz. Bak bak, X-ray'de bir sürü şey çıktı Yağmur.
<gasps> İnanmıyorum.
Bak hah, gördün mü? Hemen elliyorum bak. Hop bir tane silah aldım.
İnanmıyorum, bu adam doğru söylemişti.
Evet, muz çıktı. Ya omzundan muz çıktı.
<laughs>
Ya ördek çıktı ya. Bu ne böyle saçma sapan.
Ya sen çok düzgün tipli bir adama benziyorsun.
Yağmur bak, silah var, plastik var, muz var, ördek var, muz var.
Yakışıyor mu bu sana?
Tutukluyorum. Silahtan dolayı tutukladım.
Tutuklayacaksın, tutuklayacaksın. Silah çıktı, çat çat çat.
Silah çıktı.
Olmaz, olmaz.
Olmaz.
Bakalım arkadaşlar yeni bir...
Bir X-ray daha arkadaşlar geliyor.
Aa, boynuna aloha şeyi takmış.
Takmış. Bak Yağmur çok temiz.
<laughs> Ben dedim ki o boynundaki çiçeği gördüm ve dedim ki sen çok çiçek bir adamsın.
Bak görüyor musun? Çok temiz. Hemen. Hemen. Ben bunu gönderirim.
Geç dedim.
Olağanüstü. Geçiyor bu. Çok güzel.
<laughs> Bir tane abla geldi şimdi, etekli metekli, çok da...
Abla geldi. Aa bak bir şey çıktı Yağmur.
Aha.
Bak bunu arayacağım Yağmur.
Aha.
Bak bir şey var burada üzerinde.
Ara bunu, hemen aramaya gönder.
Ellerimle alıyorum bak. Hop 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 hop. Evet.
Ya bu ne plastik ördek, herkeste plastik ördek çıkıyor arkadaşlar.
Plastik ördek çıktı. Ben bunu gönderiyorum ya. Bu yanlış yanlış. Hadi git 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 yoluna git. Kaçırma uçağını. Kaçırma. Bitti.
<laughs> Şimdi arkadaşlar X-ray kısmını da geçtik ve nereye gidiyoruz?
X-ray'i de başardık arkadaşlar. Süper.
Sorgu. Sorgu.
Sorgu. Sorgu başlatıyorum Yağmur.
Sorgu benim işim. Ben sorgutabilir miyim?
Neden buradayım diyor.
Ben sorgutacağım.
Evet.
Üzerinde bir silah vardı çünkü.
Evet. Üzerinde silah olduğu için basıyorum. Evet Yağmur çok güzel oldu.
Şimdi sakin ol, bu sadece bir hatıra. Hatıra silah mı olur?
Olur mu? Olur mu Yağmur?
Hayır.
Gerçek ve yasa dışı diyeceğiz değil mi?
Gerçek ve yasa dışı.
Tamam dedim.
Arkadaşlar öyle hatıra diye silah yanında taşıyamazsın. Ben buna izin vermem.
Buna çok para ödedim diyor Yağmur. Önemi yok. Hapsi olacaksın diyorum Yağmur artık.
Ya git ya. Git ya. <laughs> Git ya. Beni sinir ediyorsun.
Aldık hop öyle sinirlenemez.
Ay biz de çok güzeliz yalnız.
Hop götürdük. Bitti. Seviyeyi tamamladık.
Hemen sıradan devam ediyoruz Arkadaşlar adım Mia Jones ve 32 yaşındayım. Allah aşkına 32 yaşında gösteriyor mu?
Yanlış. Yaş 60, tutuklu şüpheli dedim çünkü.
Hemen şüpheli arkadaşlar. Saçı başı beyazlamış, hala 30 yaşındayım diyor.
Tutukladım Yağmur.
Evet, dalıyoruz ona. Gerçekten kenara atıyoruz. Adım Stephen Scott ve 24 yaşındayım diyor.
Doğru.
Doğru, gerçekten her şeyi doğru. O zaman çok zaten sana da çok benziyor abi.
Onayladım. Onayladım. Bana benzemiyor. Ben o kadar kara değilim.
Hayır, sana çok <laughs> benziyordu, biraz andırıyordu seni. X-ray'e geldik. En sevdiğim kışın.
Yağmur başlattım. Çok tehlikeli görünüyor.
Başlatıyoruz. Yalnız adam biraz tehlikeli gözüküyor gerçekten.
Bıçak gördüm.
Allah! Allah, ne oluyor? Güvenlik gönder, tamam hemen gönder.
Güvenliğe gönderdim.
1 milyon dolar ve Meksika'ya bir bilet istiyorum demiş.
Bunu yapamam efendim.
Bunu yapamam diyeceğiz arkadaşlar.
Yapamam.
Böyle şey mi olur? Neden acele et? Size parayı getirmeye çalışıyoruz. Lütfen bırakın onları biz.
Para getirmeye çalışıyoruz diyeceğim.
Bence de. Bence de.
Yağmur şoklayayım mı?
Ya şokla!
Tutuklayayım mı? Şoklayayım.
Şokla!
Şokluyorum. Dur. Bir dakika.
Arkadaşlar kız elinde kurtarmamız gerekiyor. Hadi abi kafasından şokla.
Bir dakika. Şoklayacağım şimdi. Dur. Seçtim evet.
<laughs> Şokla!
Tamam.
Yes! Arkadaşlar şokladık.
Şokladık.
Gerçekten ben şoklar içindeyim şu an.
Yağmur bu kızın üzerinde değişik şeyler var.
Aa, kızın saçı çok...
Yarasa.
Koronayı getiren, Covid'i getiren kızı bulduk arkadaşlar.
Üzerine arayacağım hemen.
Gerçekten yarasayla gelmiş.
Yarasayı bir aradım. Şimdi de yılan.
Başka ne çıkıyor? <laughs>
Yılan çıktı arkadan.
Bu nasıl bir kız ya?
Oo.
Abi hemen sorguya.
Yarasa ve yılanı var Yağmur. Ne yapacağız? Canlı bir de bunlar.
Tutukluyorsun.
Tutukluyorum.
Tutukluyorsun. Ya Allah aşkına.
Tutukladım o zaman. Kaçarken yakaladım.
Akıl mantık var arkadaşlar. Hani havaalanına böyle yılanla girilir mi? Gerçekten girilmez. Abi sana benzeyen çocuk geldi şimdi. Bunu da bir tarayalım.
Yağmur yine böyle silah gibi bir şey var. Bak gördün mü? Üzerinde silah gibi bir şey var.
Silaha benziyor. Gerçekten silaha benziyor.
Hemen üzerine arayacağım.
Hemen ara bir bakalım abi. Elliyor böyle adam. <laughs> Elliyor ve bulduk.
Evet. Silahı buldum.
Başka ne var? Ördek mi?
Ördek var sanırsam. Ördek çıktı.
Bu ördek popülaritesi nereden geliyor acaba? Herkesin cebinden bir ördek çıkıyor.
Yağmur su tabancasıyla plastik ördek. Ne yapacağız?
Plastik ördek.
Göndereceğiz.
Onayla ya, baksana.
Onayladım. Tamam git.
Çocuk iyi bir çocuğa benziyor.
Git hadi. Hadi hadi hadi.
Gerçekten bunları niye çantasına koymuyor? Ben anlamıyorum gerçekten. Bu şimdi kız mı erkek mi? Ben çözemedim.
Kız Yağmur saçmalama kız.
<laughs> Biraz erkek havası da vardı. Hemen arıyoruz.
Üzerinde bir şeyler var yine çözemedim Yağmur.
Vallahi bir şey var.
Arayacağım o zaman.
Ördek çıkıyor yine. Arkadaşlar arka cebinden çikolata çıkıyor.
Çikolata. Yağmur bir şey söyleyeceğim. Bu çikolata kaçakçısı. Ben bunu tutuklayacağım.
Ya abi saçmalama ya.
Hayır ben bunu tutuklayacağım. Çikolata kaçırıyor.
Ya kadın, ya niye tutukladın?
Tutukladım. Tutukladım. Çikolata kaçakçısı.
İyi de bir şey söyleyeceğim. Kadın çikolata yemek istemiş. Bu kadardı ya.
Beni ilgilendirmez.
<laughs> İnanmıyorum sana ya.
Çikolata kaçakçısıydı yani. Beni ilgilendirmez.
Şimdi sorgudayız arkadaşlar.
Sorguda.
Hemen başla. Hey çok tatlısın. Teşekkürler, gidebilirsin demeyeceğiz.
Neden bir yasa saklıyordun dedim Yağmur.
Demeyeceğiz. Ah ben aslında bir vampirim. Bu yüzden yarasalar benim dostum.
Yalan söylüyor Yağmur. Bunu taşıyamazsın diyeceğim.
Taşıyamazsın arkadaşlar vampir. Sen beni niye kandırıyorsun? Kandıramazsın beni.
Bu mu? Onun adı Barnabas diyor Yağmur. Ya öyle bir şey yok. Onu götürün.
Onu götürün.
Götürün onu.
Götürün.
Götürün kızı.
Bu bize hastalık getiriyor.
Sinirlendi bana ama Yağmur bak sen hemen tak taktın eline.
Hastalık getiriyor.
Çok iyi.
Çok şöyle şöyle bir vurdu mu?
Evet. Müthiş yaptı arkadaşlar.
Tak oldu arkadaşlar. <laughs> Şu an yeni bir yere geçiyoruz.
Yağmur çantaları scan edeceğiz. Böyle çantalar geçecek.
Kaçak eşyaları bulacağız arkadaşlar şu an.
Silahlar yasak. Hayır silah yasak. Silah arayacağız Yağmur.
Silah arayacağız.
Aa katana çıktı.
Kılıç var.
Tutukluyorum.
Vallahi <laughs> kocaman kılıç var arkadaşlar.
Tutukladım hemen. Alarmlar çaldı. Hemen yakalayın. Bak ellerine kelepçe geldi.
Geliyorum. Geliyorum şimdi.
Evet bakalım arkadaşlar başka ne var burada?
Yağmur kulaklık var, bir şey yok. Temiz bu, temiz.
Başka yok. Temiz geçiyoruz.
Temiz geçiyorum.
<gasps> Bomba, bir sürü bomba.
Bombalara bak. Hemen tutukladım. Hemen tutukluyorum arkadaşlar.
Hemen bunu da tutukluyoruz. Hem de pembe bavulu adam sana hiç yakışıyor mu ya? Hiç yakışıyor mu?
Evet evet.
Hiç yakışmıyor gerçekten.
Yakışmıyor yani. Gerçekten seviyeyi çok güzel tamamlıyoruz be Yağmur.
Evet.
Müthişiz ya.
Son sürat devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tane ninja geldi ya, inanmıyorum.
Ninja geldi. Benjamin 46 yaşında. Costa Rica. Her şey doğru Yağmur.
Doğru söylüyor. Gerçekten doğru söylüyor.
Gönderdim.
İyi bir adama benziyordu zaten. Kaptan, kaptan niye geldin sen bakayım?
Aa, Yağmur bize rüşvet veriyor.
<gasps> Rüşvet veriyor. Hayatta kabul etmem.
Hayır teşekkürler dedim.
Hayatta beni 200 dolara alabileceğini sanıyor. Olmaz hayatta.
Denduruf Yunanistan, Amerika Birleşik Devletleri diyor Yağmur, şüpheli.
37 yaşındayım. Ya işte zaten yalancı arkadaşlar.
Şüpheli.
Rüşvet verdiğinden belli.
Hemen Yunanistan'ı çizdim.
Yok böyle bir şey gerçekten. Hemen çiziyoruz.
Tutukladım Yağmur.
Tutukluyoruz. Hemen kol vuruyorum. Ay çok tatlı bir kadın geldi. Biraz bana da benziyor arkadaşlar.
55 yaşında Nijerya. Her şey doğru Yağmur.
Ben doğru gönderiyoruz bunu.
Başladım, gönderiyorum.
Abi sen geldin. Sana çok benziyor gerçekten.
Ne alakası var ya? Allah Allah.
Merhaba işte pasaportum. Allah aşkına şunun tipine bak.
Yağmur fotoğrafları uyuşmuyor.
Uyuşmuyor ya, böyle bir şey olabilir.
Fotoğrafları hemen çizdim, fotoğrafı tutukladım.
<laughs> Tutukluyoruz arkadaşlar.
Atla üzerine, atla atla. Çok güzel atladık.
Ve şimdi X-ray'e gidiyoruz arkadaşlar. X-ray'e geldik. Şimdi morlu bir kadınımız ve taranıyor. Şimdi ne çıkacak abi?
Tertemiz Yağmur.
Tertemiz.
Göndereyim mi?
Gönderiyoruz. Gönderiyoruz.
Baktık.
Bakayım sen aramada bir şey.
Aa omzunda.
<gasps> Omzunda bir şey varmış. Ne çıkacak şu an çok merak ediyorum.
Ya muz çıktı.
Muz. Acıkmış herhalde.
Muz ne ya?
Şöyle muzu koymuş yani.
Muz ne ya? Hadi hadi affettim gitsin ya.
Ya çantasını Allah aşkına affet git ya.
Omzuna muz koyar mı insan? Hadi affettim gitsin.
Affetsin. Ya gerçekten omzuna.
Affettim.
Aha ninja. Bizim ninja.
Ninja geldi Yağmur.
Arkadaşlar bundan bir şey beklemiyorum.
<gasps> Yağmur hemen arıyorum. Hemen arıyorum. Bak bir dakika. Bir dakika bak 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 bak.
İnanmıyorum. Şurasında yıldız ninja yıldızı çıkıyor arkadaşlar.
Yıldız çıktı, ninja yıldızı. Bakayım şimdi burada bir şey var.
Burasında ne var?
Donunu aldım Yağmur. Donunu aldım arkadaşlar.
Niye donunu alıyorsun?
Donuna kadar ayrıldım. Aa, böyle bir şey olmaz.
Ya niye donunu alıyorsun adamın ya?
Bıçak bile çıktı, gördün mü? Niye almayayım bak.
<laughs> Arkadaşlar bunu sen bunu böyle bir kırmızı tarafa gönder.
Hançer çıktı. Ninja yıldızı çıktı. İç çamaşırı çıktı. Tutukluyorum. Tutukluyorum.
Gönder tutuklu.
Ha.
Aa kaçmaya çalışıyor bir de.
Kaçamaz.
Kaçar mısın?
Kaçamaz.
Kaçamazsın. Evet arkadaşlar.
Yağmur mesai saatimizin sonuna geldik. Bitti.
Yani videonun sonuna geldik demek istiyor arkadaşlar.
Bitti. Arkadaşlar bitti. Bugünlük bu kadar çalışma yeter.
<laughs> Tamam, sakin ol. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.